Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. İşte Türkiye'nin yerli S beş yüz silahı. Emekli Korgeneral füzenin menzilini açıkladı. Yunanistan ayağa kalkacak. Değerli izleyenler, Haber Global'e konuk olan emekli Korgeneral Erdoğan Karakuş, Karadeniz'de ilan edilen NOTAM ve yapılacak olan deneme testiyle ilgili konuştu. Erdoğan Karakuş yaptığı açıklamada Türkiye burada şunu göstermek istiyor. Siper'le ilgili çalışmalar uzun zamandan beri devam ediyor. Aselsan kısa menzil hava savunma füzelerini bitirdi. Sonra orta irtifayı bitirdi. Sonra uzun menzilliye gidiyoruz. Atış sahamız Karadeniz'de biraz küçük. Bu son notamda önemli bir test olacak. Yeni saha arıyoruz. Somali mi olur, İskoçya mı olur bilemem. İskoçya'nın kuzeyinden atarsanız orada insan falan yok. Rahat test edersiniz. Şu an Yunanistan'la gerginlik halindeyiz. Bunun lami cemi yok. Ben artık bu sipere S beş yüz diyorum. Bizim siper sistemine. Bizim aracımız hem yüksek irtifa hem de uzun menzilde uzun oluşturulmalardan bu atış sahasını kocaman bir yeri notamlamış bulunuyoruz dedi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.